Bu metne göre büyüme mevsimindeki bir ağacın ilkbahardaki durumu aşağıdakilerden hangisinde doğru işaretlenmiştir dedi. Bakalım. Ilıman bölgelerde yaşayan ağaçlarda büyüme ilkbaharda başlar, sonbaharda durur. Bu döneme büyüme mevsimi denir. Güzel. İlkbahar ve sonbahar odunları büyüme mevsiminde oluşur ve bitkinin enine kalınlaşmasını sağlar. Ağaçlarda enine kalınlaşma ile birlikte yaş halkaları meydana gelir. İlkbahar mevsiminde oluşan odun hücreleri büyük. Bakın ilkbahardaki durumu hakkında benden bilgi istiyordu. O zaman hücreler büyük olacak. Bakın A ve D'de hücreler büyük. O zaman Ceyhan ve Bursa'yı eledim. Hücreleri büyük, çeperleri incedir dedi. Çeperler ince olacak. Bakıyorum A'da ince gösterilmiş. Denizli'de ince gösterilmiş. Doğru. Oluşan yaş halkaları ise açık renkli ve geniştir. Yaş halkaları da açık renkli ve geniş olacak. Cevap A. Bakın D'de hangisi yanlış? Yaş halkası açık ama dar verilmiş. Bu yüzden Denizli yanlış. Doğru cevabım bu soru için Adana şıkkı. Bu metinden yargılarından hangileri kesinlikle çıkarılabilir? Hemen bakalım. Önce yargıları okuyalım. 1. Ağaç kesimi ağaç halkalarına bakılarak yapılır. 2. Ağaçta sırasıyla bir açık, bir koyu renkli halkalar bulunur. 3. Ağaçlarda büyüme mevsim şartları ile ilişkilidir. Bakalım. Ilıman bölgelerde yaşayan ağaçlarda büyüme ilkbaharda başlar, sonbaharda durur. Bu döneme büyüme mevsimi denir. İlkbahar ve sonbahar odunları büyüme mevsiminde oluşur ve bitkinin enine kalınlaşmasını sağlar. Ağaçlarda enine kalınlaşma ile birlikte yaş halkaları meydana gelir. İlkbahar mevsiminde oluşan odun hücreleri büyük, çeperleri ince, oluşan yaş halkaları ise açık renkli ve geniştir. İlkbaharda açık renkliymiş ve genişmiş. Yaz aylarının sonlarına doğru su azaldığı için bitkinin gelişmesi yavaşlar. Küçük, kalın çeperli ve koyu renkli sonbahar odunu denilen halka meydana gelir. Yani sonbaharda koyu oluyormuş bu halkalar. Yazdım. Bu halkalara yıllık halkalar adı verilir ve bir yıllık büyümeyi ifade eder. Yıllık halkaların sayısı ise ağacın yaşını verir. Ağaçta yer alan bu halkalar sayesinde ağacın yangına, çığa, şiddetli rüzgara ya da böcek istilasına uğrayıp uğramadığı anlaşılabilmektedir. Daire biçimindeki bu halkalar ağacın sürekli kaydını tutan bir bellek gibi, yani hafıza gibi düşünülebilir.
Demek ki ağaçlarda büyüme arkadaşlar metnin genelinden neyi çıkartabiliyorum? Mevsim şartlarıyla ilişkiliymiş. Mesela yazın sular azaldığı için halkalar koyu renk oluyormuş. İlkbaharda açık renkken mesela. O zaman 3 kesin cevaplarımın arasında olur. Kesin çıkartırım 3'ü. 3 olmayanları elediğimde zaten cevaba ulaştım ama 2'ye de bakacağım. Ağaçta sırasıyla bir açık, bir koyu renkli halkalar bulunur. Evet, önce ilkbaharı yaşadığım için önce açık, sonra koyu renkli halka bulunur. 2 de cevaplarımın arasında olacak. Cevap Denizli 2 ve 3. Şimdi Adana'ya bakalım. Ağaç kesimi ağaç halkalarına bakılarak yapılır. Metinden bunu çıkartamıyorum. Bununla ilgili herhangi bir şey söylemedi ağaç kesimiyle ilgili. Dolayısıyla 1'i eledim. Cevabım 2 ve 3 arkadaşlar. Bu da Denizli şıkkında gösterilmiş. Metnin ilk cümlesindeki altı çizili söz grubu içinde bulunduğu cümlenin hangi ögesidir? Bakalım, şu cümleyi kastediyor. Ilıman bölgelerde yaşayan ağaçlarda büyüme ilkbaharda başlar, sonbaharda durur. Şimdi ilkbaharda başlayan ne? Ilıman bölgelerde yaşayan ağaçlarda büyüme. Güzel. Sonbaharda duran ne? Ilıman bölgelerde yaşayan ağaçlarda büyüme. O zaman ılıman bölgelerde yaşayan ağaçlarda büyüme burada eylemi gerçekleştiren konumunda. Dolayısıyla özne diyeceğiz biz bunu arkadaşlar. Bu soru için cevabımız Adana'dır diyelim. Metnin son cümlesinde aşağıdakilerden hangisi vardır? Son cümleye baktım. Daire biçimindeki bu halkalar ağacın sürekli kaydını tutan bir bellek gibi düşünülebilir. Bakın, halkaları belleğe benzetti. O zaman benzetme söz sanatı yaptı. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkı olmalıdır. Örneklendirme, tanımlama, karşılaştırma yok. Sadece benzetme vardır. Cevap Bursa arkadaşlar. Metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Bakalım. 1'e baktım. Dönem demiş. Bu bir isimdir arkadaşlar. Eledim. 2'ye baktım. Büyüme. M isim fiil eki almış büyümek fiili. Fiilimsidir. Geldim 3'e. Kalınlaşma demiş. Kalınlaşmak fiili mame isim fiil eki almış. 3 isim fiildir. 4'e bakıyorum. Oluşan dedi. Oluşmak fiili an sıfat fiili eki aldı. 4 de sıfat fiildir. Fakat birinci kelime yani dönem kelimesi isim olduğu için benim cevabım Adana olacak. A şıkkında verilen ifade fiilimsi değil. Nedir arkadaşlar? Bir isimdir.
K paragrafında Dede Korkut hikayeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Şiir ve düz yazının birlikte kullanıldığına, B. Hangi mesajları verdiğine, C. Kahramanlık konusunu öne çıkardığına, D. Kaybolan değerlerimizi hatırlattığına. K paragrafına bakıyorum. Her şeyden önce çok akıcı, sade ve güzel Türkçesiyle dilimiz açısından söylediği çok şey var Dede Korkut hikayelerinin. Şifahi yani sözlü kültürümüzde var olan edebi sanatların nasıl halk dilinde yer aldığını, az kelime ile nasıl engin bir ifade kudretine sahip olduğunu göstermesi bakımından çok mühimdir bu metinler. Bu metinlerde şiir ve düz yazının muhteşem bir uyumu vardır. O zaman A şıkkını eledim. A'dan bahsetti. Şiir ve düz yazı birlikte kullanılmış. Düz yazıyla ifade edilen kısımlarını da şiir gibi okursunuz ve Türk dilinin musikisini hissedersiniz. Öne çıkan en önemli meziyet hiç şüphesiz kahramanlık. O zaman diyebilirim ki C şıkkında bulunan kahramanlık konusunun öne çıktığını söyleyebilirim. Ki bu her çocuğun ve bu topraklarda yaşayan herkesin ortak bir mizacıdır. Aileye önem, büyüklere hürmet, kadınlara verilen değer ve çocuk eğitimine dair sayısız ipuçlarıyla doldur bir hikayeler. Yani burada da hangi mesajları verdiğini söyledi bana. Dolayısıyla B şıkkını da eledim. Bakıyorum D'ye, kaybolan değerlerimizi hatırlattığına değinmedi arkadaşlar K paragrafında. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru yanıtı Denizli şıkkıdır diyelim. Aşağıdakilerden hangisi K paragrafındaki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin yerine kullanılamaz? Şimdi şöyle bakalım. Öncelikle kudret kelimesi var, mühim kelimesi var, muhteşem kelimesi var ve şüphesiz kelimesi var. Mühimin yerine önemliyi koyabilirim. D'yi eledim. Ardından muhteşemin yerine görkemliyi koyabilirim. B'yi eledim. Şüphesiz sözcüğünün yerine kuşkusuzu koyabilirim. Dolayısıyla A'yı eledim. Fakat kudret sözcüğünün yerine beceri sözcüğünü koyamam. Yani benim cevabım ne olacak bu soru için? C şıkkı olacak arkadaşlar.
K paragrafındaki numaralı ayraçlardan hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez? Bakalım. Okuya okuya gidelim. Her şeyden önce çok akıcı, bire virgül koydum. Sade ve güzel Türkçesiyle dilimiz açısından söylediği çok şey var. Dede Korkut hikayelerinin nokta koydum ikiye. Şifahi kültürümüzde var olan edebi sanatların nasıl halk dilinde yer aldığını 3'e virgül koydum. Az kelime ile nasıl engin bir ifade kudretine sahip olduğunu göstermesi bakımından çok mühimdir. Bakın 4'e herhangi bir noktalama işareti koymama gerek yok arkadaşlar. Dolayısıyla benim cevabım ne olacak? Denizli. 1'e virgül, 2'ye nokta, 3'e de virgül koyuyoruz. Fakat dördüncü yay ayraçla gösterilen kısma herhangi bir noktalama işareti getirmiyoruz. Getirmemize de gerek yok zaten. Cevap Denizli'dir bu soru için. L paragrafı aşağıdaki sorulardan hangisine verilmiş bir cevaptır? Bakalım. A. Hikaye okumayı çok sevdiğinizi söyleyebilir miyiz? B. Çocukların masalsı hikayelerden daha çok hoşlandığı doğru mu? C. En sevdiğiniz Dede Korkut hikayesi hangisidir? Neden? D. Neden kahramanı çocuk olan hikayeleri sevdiğinizi açıklar mısınız? L paragrafını okumam benim için yeterli. Ben bu hikayelerden Dirse Hanoğlu Boğaç Han hikayesini çok seviyorum. Sanırım bunda anlatılan kahramanın çocuk olmasının etkisi var. Bu yüzden çocuklar da bu hikayeyi çok severler. Bu hikayede masalsı bir atmosfer var. Bu özellik de çocukları etkiliyor. Şimdi burada ne dedi bu paragrafı yazan kişi? En çok hangi hikayeyi sevdiğini söyledi ve neden sevdiğini söyledi. O zaman benim cevabım ne olur? En sevdiğiniz Dede Korkut hikayesi hangisidir? Neden sorusu olur. Yani cevabım Ceyhan şıkkı arkadaşlar bu soru için. L paragrafındaki numaralı cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümle tek yüklemli cümledir. Baktım birinci cümleye arkadaşlar. 1. Ben bu hikayelerden Dirse Hanoğlu Boğaç Han hikayesini çok seviyorum. Evet, seviyorum. Yüklem. Başka yüklem var mı? Yok. Dolayısıyla tek yüklemli bir cümle. A'yı eledim. Doğru. B. İkinci cümle içinde fiilimsi olan cümledir. Baktım ikinci cümleye. Sanırım bunda anlatılan kahramanın çocuk olmasının etkisi var. Var yüklem. Anlatılan derken bakın bir tane sıfat fiil var. O zaman bu içinde fiilimsi bulunan cümle. B'yi eledim. Geldim C'ye. Üçüncü cümle bağlacı olan cümledir diyor. 3'e bakıyorum. Bu yüzden çocuklar da bu hikayeyi çok severler. Bakın burada iki tane cümleyi birbirine bağlaçla bağlamamış. Dolayısıyla bağlacı olan cümle diyemem. Yani yanlış olan C.
D'ye baktım. Dördüncü cümle birden fazla yüklemi olan cümledir. Birden fazla yüklemi olan cümle ne demek? Birden fazla cümleyi birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlıyorum demek. Okudum dördü. Bu hikayede masalsı bir atmosfer var. Burası bir cümle. Bu özellikle çocukları etkiliyor. Burası ayrı bir cümle. Bakın virgülle bağlanmış. Demek ki D şıkkı da doğru. Yanlış olan yargı bu soru için arkadaşlar C şıkkıdır diyebilirim. K paragrafının son cümlesindeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Özne yüklem uyumsuzluğu. B. Özne eksikliği. C. Çatı uyumsuzluğu. D. Yer tamlayıcısı eksikliği. Bakalım. Son cümleye bakacağız arkadaşlar K paragrafının. Aileye önem, büyüklere hürmet, kadınlara verilen değer ve çocuk eğitimine dair sayısız ipuçlarıyla doludurlar bu hikayeler. Şimdi cansız varlıklar için yüklemim çoğul olmuyordu. Doludur demem yeterli olacaktı. Dolayısıyla burada özne yüklem uyumsuzluğu var. Bu yüzden cevabım Adana'dır arkadaşlar. Özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklı bir anlatım bozukluğu bulunmakta. Cevap Adana.